Sen ne mi lazım? Ben diyeceğim, diyeceğim, diyeceğim sen. Bir dakika. Konu neydi? Tamam.
Biraz geç kaldığımızda bahsedelim mi?
Tamam geçelim. Tamam. Tamam. Doğru, tamam. Konu neydi? Tamamdır. Değerli vatandaşlarım, Kurban Bayramı mesajı yayınlamada geç kaldık. Mesut'u bir haftadır bulamadık. Bazı arkadaşları yayınlattırdık. Fakat o eski kırıklar, 3-4 kırık, yayınladığımız konuyu sildirmişler Face'ten. Bunlar böyle kırık, bunlar hepsi tamir olacak. Bu 3-4 kırık kopya kağıdalı tamir olacak. O bir. İkincisi, Kurban Bayramımız Türk milletine, Türk Cumhuriyeti'ne, Kuzey Kıbrıs Türk Devleti'ne, Orta Asya'da bulunan tüm Türk Cumhuriyetlerine, Rusya içinde bulunan Türk vatandaşlarımıza, yani dünyada bulunan Müslüman Türk vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bu konuda biraz geç kaldık. Neyse, yani Allah memleketimize, milletimize kuvvet, güç versin. Problemli olaylar yaşanmasın. Türk sancağı daima gönderdi dursun. 3-4 kırık kaybolsun inşallah. Amin.
Kırık.
Cümlemize hayırlı günler, iyi günler. Tamam, stop abi.
Küfür yok.
İşte küfür yok. Stop abi, tamam. Stop. Mesut Bey. Hemen derhal yayında Mesut. Stop abi, tamam. Stop. Tamam. Tamam. İyi stop. Tamam mı yani? Sen de gırgır geçiyorsun ya. Etme, sen de gırgır. Etme. Film bitiyor. Etme abi.
Tamam.